Bugün YouTube kanalımızda sağlık haftasından dolayı şişmanlık, obezite hastalığına değineceğiz. Şişmanlık nasıl gelişir, obezite hastalığının zararları, tedavisi nasıl olur onu açıklamaya çalışacağız. Şişmanlık, obezite hastalığının yol açtığı hastalıklar. bir. Yüksek kan basıncı, yüksek kolesterolü, yüksek kan kolesterolü, kalp damar hastalıkları, inme, felç hastalığı, şeker hastalığı, yani diyabet şeker hastalığına yol açabilir. Bazı kanser türlerine yol açabilir. Kanser hastalıklarına yol açabilir. Solunum yetersizliği, aşırı şişman kişiler astım, zatürre olma riski daha yüksektir. Eklem hastalıkları, romatizma, kireçlenme ve sağlık sorunları, yani üşütme, her türlü hastalığa şişman kişiler daha kolay yakalanabilir. Obezitenin tedavisi: bir. Diyet. iki. Egzersiz, hareketler. üç. Davranış değişikliği. üç, dört. İlaç tedavisi. Obezite ile ilgili zayıflama, doktor kontrolünde ilaç tedavisi. beş. Cerrahi tedavi. Bu cerrahi tedavi son zamanlarda gelişen, modern tıpta gel, gelişen mide küçültme ameliyatıdır. Mide şişman kişilerin mide uzman doktorundan yardım alarak mide küçültme ameliyatı geçirerek hızlı bir şekilde kilo da verebilir. Elbette bunu mutlaka bir doktora danışarak doktor kontrolünde uzman doktorlar tarafından yapılacaktır. Şişmanlıkta korunmak için öneriler. Boyunuza uygun ağırlığı hedefleyin. Yani boyunuz ne kadarsa ona göre ağırlık kaldırıp indirin. Ağırlık, sağlıklı ağırlığa sahip iseniz kilo almaktan kaçının. Bol su için. Düzenli beslenin, öğün atlatmayın. Yağlı ve şekerli besinleri sık tüketmeyin. Besinlerinizi pişirirken yağ içeriğinin artmasına neden olan kızartma ve kavurma yöntemlerinin yerine haşlanma, fırında pişirme, buğulama ve böyle yöntemleri tercih edin. Yeterli ve dengeli beslenme alışkanlığı edinin. Gelişi güzel diyet uygulamayın. Kafanıza göre periz diyet yapmayın. Mutlaka bir diyetisyen doktora danışın. Düzenli fiziksel aktivite yapın, hareket yapın. Jimnastik yapın. Besinlerden aldığınız enerji ile harcadığınız enerji miktarını dengeleyin. Yani harcadığınız kalori ile besinlerden alacağınız kaloriyi eşitleyecek şekilde beslenin.
Boya uygun vücut ağırlığının dengede tutulması uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Vücut ağırlığının denetimi için yeterli ve dengeli beslenme ve düzenli fiziksel aktivite ile sürdürülebilen bir yaşam biçimi seçilmelidir. Sebze ve meyveler, ekmek, pasta, nişasta ürünleri, et ve balık ürünleri, yağ ve şeker oranı yüksek yiyecekler ve içecekler, süt ve süt ürünleri. Hanımlar, şişmanlık elinizde. Şişmanlık sağlığı bozacak ölçüde vücutta anormal derecede, derecede yağ birik, birikintisi olarak tanımlanır. Vücut yağ dokusu yetişkin erkekte yüzde on beş yirmi, yirmi beş, yüzde yirmi beş üzerine çıkması, yetişkin kadında yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde otuzun üzerine çıkması sonucu obezite meydana gelir. Türkiye'de erkeklerin yüzde yirmi bir nokta ikisi obezite hastalığı, şişmanlık hastalığına yakalanmıştır. Kadınların ise yüzde kırk bir nokta beşi obezite hastalığına yakalanmıştır. Obezite nedenleri nelerdir? Aşırı ve yanlış beslenme alışkanlıkları, yetersiz fiziksel aktivite, yaşlanmaya bağlı hareketsizlik, cinsiyet, eğitim düzeyi, sosyokültürel etmenler, gelir durumu, yani gelir durumundaki bozukluklar, hormonal ve metabolik etmenler, genetik etmenler, psikolojik problemler, sık aralıklarla çok düşük enerji diyetleri uygulama, sigara, alkol kullanma durumu, kullanılan bazı ilaçlar, antidepresyon ilaçları, doğum sayısı, doğumların arası, süresi. Şişman olduğunuzu nasıl saptarsınız? Bende kitle endeksi, vücut ağırlığı ve boy uzunluğu ölçülür. Boy uzunluğu karesi alınarak aşağı, aşağıdaki formülde yerine konularak hesaplanır. Örnek hesaplama. Boy kilo altmış beş genişliği bir yetmiş boyda olan, altmış beş santimetre genişliği olan, altmış beş ile altmış beş santim genişliği ile bir yetmiş çarpı bir yetmiş boyu olanlar. iki. Bel kalça oranı. Bel çevresi C M santigrat. Kadınlarda sıfır nokta sekiz, erkeklerde bir üç. Bel çevresi ölçümü. Kadınlarda seksen sekiz, erkeklerde yüz iki beden. Yaşam boyu beslenme. Okul öncesi çocukların yüzde on altısının beslenmesi bozuktur. Okullarda beslenme bozukluğuna sağlı, bağlı görülen rahatsızlıklar. yüzde yirmide ileri derecede malnutrisyon, zayıflık, kısa boyluluk, yüzde on dört yirmi beşinde anemi, kansızlık, halsizlik, yüzde on yedi ile otuz beşinde parazitler, yani mide bağırsak parazitleri, A ve B vit yetersizlikleri, vitamin A ve B vitamini yetersizlikleri, yetersizlikleri, yüzde on beş ile yüzde otuz yedisinde demir vitamini yetersizlikleri, yüzde yirmi de C vitamini yetersizlikleridir. yüzde yirmi yedi B iki yetersizlikleri, yüzde yirmi beş kırk basur, guatur, yüzde otuz nokta üçünde diş çürüklükleri, yüzde kırk üç ile seksen beş arası kalsiyum yetersizlikleri. Kalsiyum vitamini kemiklerin gelişmesi için, kişilerin boyunu arttırması için olmazsa olmazlarından birisidir. yüzde kırk dört ile yüzde yetmiş, yetmiş iki'de şişmanlık, yüzde dört nokta sekiz kalsiyum yetersizliği, yüzde kırk dört ile yüzde yetmiş iki, şişmanlık da yüzde dört nokta sekiz ile yüzde altı. Tabağınıza yiyebileceğiniz kadar yemek alınız. Tabağınızda artık bırakmayınız. Açıkta satılan yiyecekleri satın almayınız. Özellikle şekerli besinler, hamburger, cips, kola ürünleri tüketmeyiniz, sakınınız. Şişman, obez olmamak için düzenli egzersiz, hareket yapınız. Bugün obezite ile ilgili açıklamalarda bulunduk. Hoşçakalın.